Herkese merhaba sevgili dostlar. Her nereden beni izliyorsanız. Yazdığınız için çok teşekkür ederim. Bakü'ye tekrar sevgilerimi iletiyorum. Azerbaycan sevgili kardeş ülkemiz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Söylemediklerim lütfen alınmayın. Evet, abone olup beni desteklediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Bugün başlıyoruz yine. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Başlayalım mı? Hemen yine kehanet kağıtlarımdan çekelim. Stresli bir aklımdaki kişiyle beraberlik gözüküyor ama bu stresi beraber de yaşıyor olabilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Hemen psikolojik yapınız içinde melek kağıtlarımdan yardım istiyorum. Evet, şöyle bir pozisyon gösteriyor. Ben doğru yolda mıyım? Doğru kişiyle beraber miyim? Bu çok önemli. Yönünüzü belirlemeniz gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi aklımdaki kişi için de siz mesela düşünürken yönünüzü değerlendirmek isterken aklımdaki kişi de çok farklı bir pozisyon yaşıyor. Onu da söyleyeyim. Bu sizin kağıdınız, bu aklımdaki kişinin kağıdı. Şimdi diyeceksiniz ki kafalar karıştı. Bu sağlıksız durumu terk etme zamanı, kıtlık enerjisini hayatına sokma. Bunun anlamı şu sevgili dostlar, aklımdaki kişinin hayatında bitiş noktalarına gelmiş olduğunu gösteriyor. Değişime doğru ilerleyecek olarak gösteriyor. Çünkü maddi yönden sıkıntıları var. Aynı zamanda kıtlık enerjisini sevgi enerjisine sokmak istemiyorum. Çok çabuk üzülebilen hassas birisi olarak da gösteriyor. Ayrılmak onun için o kadar zor ki, yani bu illa aşk ayrılması olmasına gerek yok. Ailesinden, arkadaşlarından, iş yerinden, ki bu kıtlığı parayı temsil etmiş olduğu için işiyle alakalı bir takım değişimler söz konusu olacak olarak göstermiş. Ya da iş yeri varsa iş yerinde bir takım sıkıntısal durumları da söz konusu. Sanki şöyle de düşünebiliriz. Aklımdaki kişi hapisteymiş gibi de düşünebiliriz. Ama tabii inşallah öyle bir pozisyon yoktur. Şu an aklımdaki kişi gerçekten ağır bir mücadele içerisinde. Ama siz doğru rotadasınız. Duygularınıza güvenin, doğru kararlar vermişsiniz. Hiçbir konuyla alakalı da stres yapmayın lütfen. Geçmişe takılı kalmayın.
Aşırı boyutta düşünüyorsunuz bazı yapılan şeyleri ve aklımdaki kişinin başına gelen olayları da kendi üstünüze alıyorsunuz. Siz de bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Zaten onun için doğru rotada mıyım ben diye kendinize soruyorsunuz. Buradaki ana soru bu. Doğru rotada mıyım? Duygularımla mı, mantığımla mı hareket etmem gerekiyor? Mantığınız hayır derken duygular evet dediği andan itibaren siz de ne yapıyorsunuz? Hafif bir depresyon, özellikle bugün kendinizden pek hoşnut değil gibisiniz. Evet, beklemeye almışsınız kendinizi çünkü görmeniz gereken durumlar söz konusu. Aklımdaki kişi de sizin kafanızı karıştırıyor. Çok ikilemli, çelişkili tavır ve davranışlar var. Burada baş tacı etmişsiniz. O da sizi baş tacı etmiş zamanında. Ama onun işleriyle alakalı siz de kendinizi bir mücadelenin içinde buluyorsunuz. Bu şimdi şöyle anlatayım size. Çok fazla insanız ya. Bakın az önce de söyledim. İş yeri veya parayla alakalı bir durum. Bunlardan kopması gerekiyor, ayrılması gerekiyor, bir değişime gitmesi gerekiyor. Bu değişim için bir iş yeri de açmak isteyebilir ya da farklı bir şekilde borcunu ödemek isteyebilir. Bu konuyla alakalı da zaten daha öncesinde gerilimler yaşanmış. Ona güveniniz tam olmamasına rağmen hala onu bekleyip onu düşünüyorsunuz. Bundan da kaynaklanıyor. Onun sorunlarını da kendi üstünüze almışsınız. Ne yapacak, ne edecek, ben ne yapabilirim tarzında bir takım durumlar da söz konusu. Belki para için bile tartışmış olabilirsiniz. Yani bu para neyi temsil eder? İşte ev satışı, iş yeri kapanması, onun arabasının satılması gibi gibi değerlendirebilirim. Bu tabii bunların hiçbiri yoksa da farklı bir şekilde maddi yönden arayışlarla beraber size ağlanma sistemi de olmuş olabilir. Buna çok dikkat edin. İşte benim borcum var, şuyum var, buyum var. Şimdi diyeceksiniz ki benden para istemedi ki, benden bir şey istemedi ki. Ama ben gene de sıkıntı yapıyorum onun anlattıklarına. O dara düştükçe onunla görüşemiyorum, ona yardım etmek istiyorum, o çırpınıyor. Acaba olayları abartıyor mu? Bazen de bir olayı yapmadan önce sonunu düşünmek gerekiyor. Devam ediyorum sevgili dostlar. Biraz zor bir beraberlik bu, onu söyleyeyim size. Siz değer veriyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz. Onu da söyleyeyim ama burada farklı bir durum da söz konusu. Geçmişten bir kişinin de takibi altındasınız.
Onu söyleyeyim. Bu takip şöyle bir durum çiziyor sevgili dostlar. Canınızın sıkılması, sizin hayatınızda kendinizi kısıtlanmış gibi hissediyor olmanız, daha önceki yaşamış olduğunuz bir beraberliği düşündüğünüz andan itibaren de kendinizi olumsuz bir yapıda hissediyorsunuz. Bu şunu gösteriyor: geçmişten gelecek olan bir haber, geçmişteki bir kişiyle karşılaşma. Lütfen buna dikkat edin, olur mu? Çünkü hayatınıza zede vermesin. Ve siz çok güçlüsünüz bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Bu gücünüzü güzel bir şekilde kullanacağınıza eminim. Dik durmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. İş, ruhen güç, bunlar sizin için önemli. Bir taraftan da yardıma ihtiyacı olan bir aklımdaki kişi. Bunun için destek vermeniz gözüküyor burada sevgili dostlar. Peki bu doğru mu? Buna bakacağız. Çünkü aklımdaki kişiyi toparlıyorsunuz burada sevgili dostlar. Onun için farklı bir açılıma doğru ilerlemem lazım. 3, 4, 5. Farklı bir açılım olması lazım. Çünkü zor durumdasınız. Bakın bir süre emek vermişsiniz. Bu emeğinizin karşılığını da bekliyorsunuz. Daha öncesinde de aynı tarz olayı yaşamışsınız. Emeğinizin karşılığını tam net olarak alamamışsınız. Kader çarkınızda biraz kendinizi korumanız gerekmiş olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Kendinizi korumanız çok önemli. Neden biliyor musunuz? Kader çarkı çıkmış. O zaman kaderinizde yoğun değişimler söz konusu olacak. Burada diyor ki elindeki paranı koru. Kendini koru. Bu çok önemli. Devam ediyorum. Evet, gücü de çok seviyoruz ve bu gücü de onunla beraber elde edeceğimizi düşünüyoruz. Bu çok önemli. Bundan dolayıdır ki lütfen aklımdaki kişi kağıtları karşılaştırdığım zaman şu sistemde Aklımdaki kişinin kader çarkınıza girmiş olduğunu ve size tekrardan var olmuş bir ruh verdiğini gösteriyor. Size evet desteğini görüyorum fakat ara ara iç dünyasına çekilmesi, ona ulaşamamanız buradaki en büyük sıkıntı. Aklımdaki kişi kötü birisi değil. Sizi aldatmış olduğunu, sizi kandırmış olduğunu görmüyorum. Fakat iki kişilikli olmuş olduğu için birbirinizle zıtlaşma pozisyonunda söz konusu ama beraberken kendiniz güçlüsünüz. O zaman şunu anlıyorum sevgili dostlar ben. Aklımdaki kişinin probleminin içindesiniz, ona destek çıkacaksınız. Bu desteğinizin karşılığında güç olarak alacak olmuş olduğunuzu düşündüğünüzden dolayı destek çıkacaksınız zaten. Fakat aklımdaki kişinin gerçekten iyi olmuş olduğunu görüyorum. Evet, rahatlıkla yardım edebilirsiniz. Özellikle bu açılımı yaptım ki ne olması gerekiyor, sizi nasıl yönlendirebilirim? Bu çok önemli çünkü aklımdaki kişi bir süreliğine farklı bir yere de gidecek. Burada bir tedirginlik oluşturdu bende. Emin olmak istedim sizler için de. Tamamdır, stres yapmayalım. Aklımdaki kişi de stres yapmasın. Aslında aklımdaki kişiyle daha öncesinde farklı bir kişiyle yaşamış olduğunuz sıkıntılara benzer sıkıntılar yaşıyorsunuz ama kişilikler farklı olmuş olduğu için problem yok. Sizin karşılaşacak olmuş olduğunuz geçmişteki insan da size herhangi bir zarar vermiyor. Burada aklımdaki kişiye de emek vermişsiniz ya, onun için de biraz üzülüyorsunuz ama toparlanmanız var ya, hani şöyle bir sirkelenme denilir ya, sirkeleneceksiniz sevgili dostlar. Onun için kafanız rahat olsun. Bakalım kağıtlar ne diyor? Stres yapmayalım. Evet, okey, tamam. Desteklendi. İlk başta ayrıntılar biraz farklı gösterdi. Ama burada hem korunuyorsunuz, hem sen hem de sevdiklerin. Eğer aklımdaki kişi uzaktaysa iş için, aklımdaki kişi farklı bir yere gitmek istiyorsa, iş yeri açmak istiyorsa veya aklımdaki kişi işini değiştirmek istiyorsa, çünkü buradaki bu açılımda beni izleyen sevgili dostlarım yoğun değişimler olacak olmuş olduğunu gösteriyor ve zafer elde edecek kendisi de bu iş konusunda başarılı olacak. Sonuna kadar da destekleyebilirsiniz. Aklımdaki kişi size gerçekten değer veriyor.
Vermiş olduğu sözleri de gerçekleştirecek. Şu an kafası karışık kendisinin ama önemli değil, bunlar atlatılacak. Psikolojik durumunuzu da lütfen yukarıda tutun. Şu dönemde biraz inişli çıkışlı ilerliyorsunuz. Sakin ilerleyelim. Elinize geçecek olan nedir? Paranız veya elinize geçecek olan bir fırsat da söz konusu olarak gösteriyor. Rahatlıkla da bunu söyleyebilirim.